Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Fransa Portekiz maçı yapacağız. Sen şöyle.
Biraz yüksek ses konuşun.
Tamam.
Gözün gözükmüyor Kerem. Maç başladı. Tchouaméni. Ben Fransa'yım. Kardeşim Kerem. Kuzenim Kerem Efe. Portekiz. Griezmann. Pas. Pepe. Ousmane Dembele. Nuno Mendes'ten çıktı top. Pavard. Pas. Tchouaméni. Tchouaméni. Tchouaméni kaleci. Diogo Costa. Azıcık yukarı çık. Olivier Giroud, Griezmann. Griezmann geçemedi. Griezmann devamında gol. Gol. Fransa bir sıfır öne geçiyor. Fransa bir sıfır öne geçiyor. altıncı dakika. Fransa bir, Portekiz sıfır. Ronaldo başladı. Hiç konuşmuyorsun.
Yorgunum.
Giroud. Giroud savunma. Ronaldo. Bruno Fernandes. Ya Palhinha. Palhinha. Rafa Leao. Rafa Leao pas. Nuno Mendes. Nuno Mendes kaleci. Kaleci Maignan.
Ben yana. Nasıl oldu?
Rafa Leao. Griezmann. Rabiot. Giroud. Ousmane Dembele. Çok güzel yatırdı. Ousmane Dembele kaleci. Cancelo uzaklaştırdı. Bernardo Silva. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo geliyor. Ronaldo, Ronaldo ve gol! bir bir.
Klimanın altındasın diyorum burada ya. Motor sıcak.
Bence gayet de güzel.
İyi, tamam tamam.
Evet, güzel bir golle beraberliği yakalıyor Portekiz. Ousmane Dembele.
Ronaldo'yu yani konuşulacak gibi değil tabii. Yani konuşsak da fark etmiyor yani.
Buraya gelmesin.
Kötü mü oynuyor? Kötü oynuyor dediğimizde daha gaza geliyor. Duymuş gibisin. Her yerde kulağı var gibi.
Evet.
Osmane Dembele. Osmane Dembele yine yatırdı. Osmane Dembele top dışarıda. Yine etkili geldi Fransa ama golü bulamıyor.
Portekiz'in bir tane atağı var, o da gol oldu değil mi?
Evet. Portekiz ilk atağını golle sonuçladı. Rafa Leao.
Bence gayet çok bir şey.
Pavard. Rafa Leao.
İlk atakta gol.
Ronaldo kaybetti, faul. Upamecano'nun Ronaldo yaptığı faul, serbest vuruş kullanacak. Portekiz diyor Palhinha. Palhinha uzaktan vurdu. Savunma Rafa Leao. Nuno Mendes yaptı ortayı. Kafayla. Ruben Dias. Griezmann. Kylian Mbappe. Mbappe. Verdi pasını Pepe. Bernardo pas. Tchouameni. Palhinha. Pavard. Ousmane Dembele yatırdı. Griezmann pas. Mbappe top dışarıda. Direğin dibinden top dışarıda. İyi vurdu değil mi Mbappe? Diego Costa başlatacak oyunu.
Arkadaşlar Tekirdağ'da olduğumuz için e, bir de çok yorgunum. Bugün çok
Griezmann bu arada kaleci.
bugün çok şey yaptık. Yani hareketliydik. Yoruldum.
Rafa Leao. Ronaldo bu arada, Ronaldo Menyan.
Ya ben yanın üstüne vurdum.
Aslında biraz da köşeye vursa gol olabilirmiş. Bernardo, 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 Bernardo savunma. Gole yaklaştı Portekiz. Osmane Dembele kaç kişi arasından geçti öyle. Ruben Dias. Pas, Pavard. Bruno Fernandes çıktı top. kırk birinci dakika. Bir birlik beraberlik var maçta. Pavard yaptı ortayı. Kafa vuruşu kaleci Diego Costa.
Bunun üstüne
Üstüne gittiği için rahat bir şekilde aldı.
Nuno Mendes. Pas hatalı. Bu arada Griezmann. Karşı karşıya. Griezmann. Griezmann! Fransa iki bir önde. Hata, kullanılan hatalı taçta iki bir öne geçti Fransa. Cristiano Ronaldo kaybetti. Hakimi. Rabiot. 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 Rabiot pas. Griezmann! doksana gol. Üst üste goller Griezmann'dan. üç bir. Ronaldo pas. Artık son dakika ve ilk yarı bitti. Fransa üç, Portekiz bir. İlk yarı bitmeden üst üste iki gol Fransa'da. <coughs> Azıcık ayağa kalk, yüzün gözükmüyor. Portekiz ikinci yarıya başladı. Ronaldo tekrar Ronaldo. Ronaldo. Kylian Mbappe. Mbappe. Harika geçti Mbappe. Bir daha geçti. Kylian Mbappe. Mbappe. Diego Costa. Bernardo. Bernardo. Tchouaméni. Mbappe kaybetti topu. Cancelo. Luca Hernandez. Mbappe pasa taç. Hemen kullandı Fransa. Orada Mbappe girdi. Mbappe kaleci devamında kafa vuruşu gelmedi. Bernardo. Bernardo. Ronaldo son anda Peminaka. Tekrar Ronaldo. Ronaldo verdi pasını, geçmiyor. Ousmane Dembele Maignan uzaklaştırdı. Ama Palhinha. Tchouaméni. Mbappe. Mbappe.
Ya.
Çok sinek var. Giroud kaleci ve top dışarıda, korner.
Ben oynayamıyorum ki sineklerden.
Üstünü mü pisletti?
Hı?
Köşe vuruş kullanıyor Fransa. Griezmann yaptı ortayı. Mbappe! Diego Costa yavaş bir kafa vuruşu Mbappe'den. Tchouaméni.
Pas. Pavard. Ousmane Dembele. Pavard. Yaptı ortaya. Griezmann direkt. Devamında kafa vuruşu gelmedi. Mbappe savunma. Kafa vuruşu Mbappe. Mbappe. dört bir. Gelin diyor. dört bir yaptı Fransa. İşte böyle seviniyor Mbappe Rabiot'la. San Siro'da Fransa dört, Portekiz bir.
Gol della Francia. Ha segnato al sessantunesimo minuto numero dieci.
Mbappe önüne gelen topta vurdu, golü attı.
L'affluenza di quest'oggi è di
altmış birinci dakika.
Öyle
ottantamilatrecentoquattordici spettatori.
öyle yapalım.
Ronaldo.
İçecek bir de ayran alan varsa ayran alsınlar.
Pas. Bruno Fernandes karşı karşıya. Bruno Fernandes kaleci.
Pres yaptırdık.
Mbappe harika geçti.
Bu ayran var.
Mbappe bir kez daha geçti. Bir kez daha geçebilir mi? Geçemedi. Ama Theo Hernandez. Pas Mbappe'nin önüne. Mbappe. Mbappe. Yerde Mbappe. Pas. Mbappe vurdurmadı Portekiz savunması. Theo Hernandez. Bernardo. Bernardo Theo Hernandez.
Çorbanın altını kapatayım.
Demenako.
Çorbayı kapatabilirsin artık.
Theo Hernandez.
Yağını koyacağım. Tuz attığımı hatırlamıyorum. Bir bakalım tuz attığımı.
Anthony Silva. Giroud. Ousmane Dembele.
Ee, bak abla Instagram'da
Osmaniye Dembele direğin dibinden top dışarıda.
Senin mi?
Direğin dibinden top dışarı çıktı.
Himmet baktı evinde ben orada kaldım da. Şey
Rabiot.
Bir de bir ekmek aldım.
Mbappe geçmek istedi, geçemedi Cancelo. Bernardo alamadı. Kylian Mbappe.
Böyle çatak yapalım.
Mbappe. Rabiot. Tchouameni. Tchouameni kaleci Diogo Costa. Theo Hernandez. Kafa gelmedi. Bruno Fernandes. Tchouameni. Mbappe.
Şu şu
Theo Hernandez yerde, topa diyor hakem. Bernardo.
Burada yanık kalıyor.
O kadar ayağından bekliyor ki benim orası.
O yağlı
Mbappe. Geçemedi. Bernardo. Bernardo Silva. Bernardo ilerliyor. Bernardo veremedi pası.
Ben bu kartı sakladım.
Pepe. Bernardo. Bernardo. Tchouameni.
Abi ne güzel gidiyordum ya.
Tchouameni. Bir atak daha yapabilir Fransa.
Bütün ataklarım.
Yok istemiyor, vermiyor.
Mbappe. Mbappe. Giroud istedi. Giroud top dışarıda. Direği yaladı adeta top. Beşinci gole yaklaştı Fransa.
Var ya. Mutlaka bir şey çıkıyor benim. Çakmak falan hiç yaramıyor.
Dakikalar seksen beş.
Evde de
Bu arada Mbappe. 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 Mbappe.
O ne alayım
Top taca gitti.
Siyahlar geldi şimdi.
Keşke babam, babam gelse de şey yapabilsek.
Bak öyle yapmak. Ben bir şey kalacağım ya.
Rabiot. Pas. Griezmann! beş bir. Fransa beş, Portekiz bir. seksen sekizinci dakika. Ronaldo. Bernardo. Giroud, Griezmann.
Ci saranno tre minuti di recupero.
Mbappe. Mbappe.
Değil mi?
Dışarıya doğru.
Hayır, yemediler.
Tchouameni.
Yengeyle Nobi için sen de beni
Maç bitti ki yani.
Çay çaydan kullanmıyorum.
Theo Hernandez. Theo Hernandez. Girdi içeriye. Theo Hernandez savunma. Ve maç bitti. Kazanan Fransa. Kazanan Fransa. Portekiz'i beş bir yeniyor Fransa. Griezmann topu evine götürüyor. Herkese iyi günler.